Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir Voyage 4 videosuyla karşınızdayım. Şimdi şöyle bir şey yapmak istedim. Gireceğiz. Dip basık bir arabayla offroad yolunda süreceğiz. Sürtecek ama böyle yere sürten bir aracımızla. Bu nasıl? Bu fena değil. Bu güzel hatta. Şöyle basık olacak bayağı. Onunla offroad'a gireceğiz. Tesla ile falan da gireriz. Belki şimdi değil. Videoyu biraz uzatacağım bu sefer. Basık araba. Şimdi şu kamberli araçlarımız güzel aslında da. Bununla yapalım arkadaşlar. Bakın sürtüyor araç resmen. Egzozu gözükmüyor arabanın. Ananı bunun stoplanmaları niye böyle lan? Aha. Hemen şunun bir lambaları değiştirelim. Niye öyle bir şey olmuş dayıcım? Dayıcı siyah olmasın, beyaz olsun. Normalde siyah yapmak istiyorum ya, neyse. Şöyle yapıyoruz normalde, ışıklar böyle, araba daha güzel duruyor ama oyuna girdik mi gene aynı olacak büyük ihtimal. Evet, hangi yolu seçelim? Offroad. Şu diğer kıtadaki yolu seçeceğim. Çünkü orada zaten gitmek sorun. Ananı avradını, çok kötü gittik. Hacı sürtmezse sıkıntı ya. Of be, ne yapmış. Evet. Şuradan gidelim de. Evet, arabada da kamber var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Logoyu koymasak iyiymiş. Arabanın şeklini bozdu. Neyse onu kaldırırım sonra. Evet arkadaşlar. Gideceğiz bakalım. Yani araç şöyle yavaş yavaş gidiyor. Gördüğünüz gibi araç yani yere değiyor. Yani cidden değiyor bu arada. Tamponun altına falan bakar mısınız? Değiyor ama ses gelmiyor işte, sorun o. Her yerde gelmiyor. Sesi zaten duyuyorsunuz. Mükemmel bir sesi var. Oyunun sesi çok muymuş? Neymiş? Neyse. Evet, direksiyonumuz falan da güzel. Şöyle ışığımızı da yakalım. Evet, hadi bakalım.
Arkadaşlar oyunda en sevdiğim araç bu olması gerekiyor. Bunun dışında şöyle bir düşüneyim. Başka yok galiba. Ananı avradını, biz buradan nasıl geçeceğiz? Lan yavaş oğlum, biz nasıl geçeceğiz ya burada? Dayıcım. Dur sen dur. Buldum. Evet dur bak. Bir dakika şöyle. Şöyle geçelim. Bir dakika lan dur bir gelme, Allah Allah. Görmüyorsun herhalde arabayı. Bu arada yani ses gelmedi ama tampon asfalta girdi. Alt taraf. Ama geçtik. Tamam bakalım hadi. Evet buradan gene sağa döndük. Araba zaten uçak gibi. En sevdiğim araç. Evet. Evet yavaş bakalım hadi. Evet arkadaşlar giriyoruz. Şimdi yavaş yavaş gideceğiz bakalım. Şimdi bunu dıştan göstereceğim ben. Yani çoğunluğunu. Yani görüyorsunuz şu an bayağı yani yola giriyoruz. <laughs> Evet. Bu arada arkadaşlar bugün birkaç tane video atmayı düşünüyorum. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa. Aklıma farklı içerikler geldi. Bir de bir tane farklı bir oyun var. Güzel, hoşuma gitti. Onu oynamayı düşündüm. Onu göstereceğim bir tane de size. Araç oyunu gene. Evet şöyle gidelim. Hızlı gidemiyoruz zaten. Aracı bilerek kaldırmadım. Ananı avradını, biz buradan nasıl geçeceğiz ya? Geçer mi buradan? Ananı avradını. Has. Oğlum biz nasıl geçeceğiz lan buradan? Arka taraf zaten çökmüş bildiğiniz. Allah Allah. Uf. Çok pis oldu ha. Kötü sürttü kötü. Lan göremiyorum. İşte bu yönü kötü ya. Ananı ki. Yapma. Arkadan çekişti miydi lan bu? Vallahi arkadan çekişti. Oh. Evet orada kalmıştık normalde de. Oğlum. Ananı avradını of. Evet arkadaşlar bayağı da sürttü yani. <laughs> Neyse. Araç güzel olmuş bu arada. Hoşuma gitti ha. Tampon çıkartabiliyorsunuz. Tamponu çıkartınca arabanın şekli bozuluyor. Biraz kenardan gidiyorum çünkü takır tukur sürteceğiz şimdi. Şöyle görsek. Ayarlama zor oluyor ya. Gaza bastım mı hareket ediyor şey.
Hadi bakalım bu yolu bitirebileceğiz mi? Fazla da sürtmüyor aslında da tabii ses çıkmadığı için öyle. Normalde sürtüyor. Yani ön tamponun normalde bakın. Şurada ön tamponun altı var. Karlık gibi. Arabanın kendi şeyi ama. Ananı kim? Dur. Heh. O tamponu, o karlık gibi olan şey normalde sürtüyor zaten. Giderken de görebiliyorsunuz da gösteremiyorum işte onu neden. Bakın şurada altta görüyor musunuz? Ön tarafta hemen tamponun sarı şeyin altında. Bazı yerlerde çok giriyor. Sürtüyor ama arka taraf zaten baya yani arkayı bırakıp gidiyoruz bildiğiniz. Egzozlar falan gözükmüyor zaten. Önceden kamber de yoktu oyunda. Şimdi geldi, fena da olmadı aslında da. Ya böyle çok zor oluyor ya. Aslında sürtmüyor, ses gelmiyor sadece. Biraz içeriden sürelim. Ben böyle zorlanıyorum arkadaşlar ya. Ben hep içeriden sürmeye alışmışım. Araçtaki sesi bir duyuyorsunuz arkadaşlar. Çok iyi. Yani ses olarak gelmiyor tabii. <laughs> Ön taraf şu an pert. Biraz daha hızlansam çatır çatır ses gelecek de. Sürtmezse sıkıntı bu arada. Yani sürtünce çok hoş. Biraz sürtmesi lazım. Ben böyle araçlara zaten bayılıyorum. Biraz hızlanalım dedim de. Gene sürtmüyor. Ne biçim iş anlamadım ki. Araba zaten dibine kadar basık. Diğer taraftan gitsek sürter de. Ben bilerek bu taraftan gidiyorum. Çatır çatır. Orada çok sürter. Bakın. Gördünüz mü? Hızlı da gitsek, yavaş da gitsek burada fark etmiyor yani. Burada her türlü sürter. Şöyle tam ortadan gidelim.
Bu arada aracın sesi benden fazla mı geliyor acaba ya? Ayarlayamadım onu da. Büyük bir ihtimal fazlaydı bu arada ya. Ya yan tarafları falan görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Toprağa giriyor. Bakın. Yani girip çıkıyor, girip çıkıyor. Sürtüyor. Bayağı paramparça oldu şu an araç da normalde. Burası da bizim gizli aracımızı bulduğumuz, üstü örtülü aracımızı bulduğumuz şey. Tamirhane. Arkadaşlar biraz hızlansak nasıl olur acaba sizce? Basalım bakalım bir. Oha artık ya. 80'le gidiyoruz basık arabayla. Bu ne ya? 80'le gidiyoruz ama hiç sürtmüyor. Bir de bundan daha basığı yok galiba benim bildiğim kadarıyla. Hoppa. Hadi bu yolu bitiririz. Zaten bir şey kalmadı. Bugün atacağım videoları biraz uzun yapmayı düşünüyorum arkadaşlar da. Çok da hızlanmak istemiyorum. Bayağı sürtecek çünkü. Bu taraf gene iyi. Bu tarafta bakın. Şimdi sürtmeye başlar. Sürtmedi lan. Ben anlamadım bu işi. <laughs> Aslında sürtse daha güzel olur böyle ses çıkarsa. Ama araçların modifiyeleri falan yeni gelen güncelleme cidden çok güzel arkadaşlar ya. Modifiye, ondan sonra motor güçlendirme falan. Yani tek tek yolları geziyordum ben. Araçları güçlendirmek için. Şimdi menüden yapıyorum yani hepsini. Çok iyi oluyor. Farlar hala aynı mıydı? Ananı avradını, ne oluyor? Dur lan, ne oluyor oğlum? Heh. Hala aynı, evet, benim arkalar da aynı. Neden böyle oluyor ki? Bu oyunda bir sorun var. Bazı araçlarda düzelmiyor farlar. Hem arka stop lambaları düzelmiyor hem öndeki farlar. Çok saçma bir şey. Aha geldik. Yolu bitirdik de. Biz buradan nasıl çıkacağız gene?
Aslında buradan bunun çıkması çok saçma. Tabii asılı kalması lazım da çıkar bu. Kesin sürtmüyoruz ha. Bakayım bir. Lan. Oyunun kamera şeylerine hastayım ya. Evet, gördüğünüz gibi alt taraf karlık olan dediğim yer gene asfalta girdi. Bakın şimdi çıkacak. Ha, çıkmış. Çıkmamış. Lan normalde bu böyle mi? Oha. Cidden sürtüyor bu araba, bu arada araç da. Ben anlamadım bu işi. Neden hiç ses gelmiyor? Allah Allah. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Dip basık arabamızla offroad mu diyeyim artık. Yani offroad yapmış olduk. Engebeli oldu. Pek sürtmedik açıkçası. Oyunun o şeyi kötü. Biraz sürtmesi lazım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda sormak istediğiniz sorular olursa mutlaka sormayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.